Evet sevgili gençler, İstanbul'un fethiyle beraber birçok bilim insanı İtalya'ya gittiğini sizlere söylemiştim. Rönesans'ı başlatacak olan bu hareket nedir bakalım? on beşinci yüzyılda Avrupa'da bilim, sanat, edebiyatta yaşanan yenilik ve gelişme dönemidir. İlk olarak İtalya'da ortaya çıkmıştır. Rönesans'ın S harfini sanat olarak kodlarsanız diğer kelimelerle karıştırma olasılığınız düşecektir. Rönesans, sanatta, bilimde, edebiyattaki yenilikler neden ortaya çıktı? Coğrafi keşiflerle gelen zenginlik vardı. Hatırlarsak yeni keşfedilen yerlerin yeraltı ve yerüstü kaynakları Avrupa'ya taşınmıştı. Sömürgecilik başlamıştı. Matbaanın yayılması. Matbaa bir baskılama, kopyalama sistemiydi. Yani kitapların çevirileri ve kopyalama sistemiyle daha fazla kitap demekti. Bu da okuma oranına ve edebiyata yansıyacaktı. Eski Yunan, Roma eserleri incelenmeye başlandı. Skolastik düşünceye bir tepki doğmuştu. Skolastik düşünce ne demek? Eleştirilmeyen, sorgulanmayan, olduğu gibi kabul edilen bilgiydi. Avrupa'nın orta çağı böyleydi. Yani bilgiler eleştirilmezdi. Kilise ne derse güvenilirdi. Tersini iddia edersen cezalandırılırsın. Dünya düzdür dedilerse düzdür. Sen yuvarlaktır dersen cezalandırılıyorsun ki tarihte öne-, e, önemli örnekleri vardı. İşte skolastik düşünce tepki olarak da var. Ve İtalya'nın kültürel bir merkez olması, özgür düşüncenin hakim olması burada bilimsel gelişmelerin de ortaya çıkmasına yol açtı diyelim. Evet, Rönesans'a baktığımızda on beşinci yüzyılda Avrupa'da bilim, sanat, S harfini yine ipucu olarak düşünelim. Peki ortaya çıktı. Temsilcilerine baktığımızda Leonardo var, Michelangelo, Rafael. Bunlar size aslında Ninja Kaplumbağalardan ipucu olarak gelmekte. E, Ninja Kaplumbağalar da pizzayı seviyordu. İtalya aklımıza gelsin. Zaten Ninja Kaplumbağalar çizgi film karakterlerinin ortaya çıkışı Rönesans sanatçılarının isimlendirilmesidir. Yani onlara o isimler bilinçli olarak verilmiştir diyelim. Evet, Michelangelo heykeltıraşta, Rafael var yine, Dante e, edebiyat alanında önemli olarak ortaya çıkıyor. Petrarca, Kopernik, Galileo var. Buralarda önemli temsilciler yer almakta. Yani İtalya'da ortaya çıkıp daha sonra Fransa'da, İngiltere'de yayılan bir sistem. Bilim ve sanat ilerledi. Laik düşünce güçlendi. Kilisenin eğitimle ilgisi yavaş yavaş kopuyor. Katolik kilisesine olan güven azaldı ve yeni buluşlar ortaya çıktı. Reform hareketine yol açacak işte bu durumlar. Reform ne demek? on altıncı yüzyılda Avrupa'da Katolik kilisesine karşı yapılan dini anlamdaki yeniliktir. O zaman reform dediğimiz zaman din kelimesi ön plana çıkacak. Almanya'da ortaya çıkıyor çünkü kiliseler bozuldu. Kiliselerdeki papalar kendilerine göre dini kullanmakta. Eskiden okuma yazma oranının çok düşük olduğu, İncil'de ne yazıldığını bilmeyen halk tarafından papa ne dese doğru kabul edilen bir sistem vardı.
Cennetten arsa satarlar, e, günah affederler, bağışlanırlar ya da dinden çıkartırlar. İşte bunlar e, kilisenin e- elinde olan bir sistemdi. Eğitim de kilisenin elindeydi. Ama coğrafi keşiflerle başlayan Avrupa'nın zenginleşmesi, burjuva sınıfının artık sanattan anlayan mesen sınıfının ortaya çıkması, artık insanların matbaanın yayılmasıyla okuma yazma oranının artmasıyla ne yapacaklar? Papa'nın söylediklerinin aslında yalan olduğu ortaya çıkacaktı ve halk bilinçlenecekti. Rönesans'ın özgür düşünceyi teşvik etmesiyle de ne olacak? Martin Luther tarafından Almanya'da başlatılacak. <clears throat> Martin Luther de bir papadır. Kiliseyi protesto ettiği için Protestan denilmiştir. Reform sonucunda Almanya'da Protestanlık, Fransa'da Kalvinizm, İngiltere'de Anglikanizm diye birçok mezhep ortaya çıkacak. Ve bu mezhepler keskin bir şekilde ayrılacak. O zaman mezhep birliği parçalandı, yeni mezhepler ortaya çıktı. Eğitim kilisenin elinden alınarak laik eğitim düzenine geçildi diyelim. Evet, yeni mezhepler ortaya çıktı. Mezhep savaşları ortaya çıkacak. Katolik kilisesi ve Papa'nın gücü azalmış olacak. Bilim ve düşüncenin önündeki dini engeller kalkmış olacak. Osmanlı Devleti reform hareketlerinden olumlu etkilendi. Çünkü Avrupa'da mezhep çatışmalarının yaşanması, yani mezhep birliğinin olmaması ve savaşların yaşanması bizim işlerimizi kolaylaştıracaktır. Ama coğrafi keşifler bizi Akdeniz'in önemini kaybetmesi, ticaret yollarının önemini kaybetmesi bizi ekonomik açıdan çok fazla zora sokmuştu diyelim. Evet, hemen sorumuza bakalım. Reform hareketleri sonrasında ortaya çıkan yeni mezhepler ortaya çıktı. Kilisenin eğitimdeki etkisi azaldı. Buna göre hangisine ulaşılamaz? Laik bir eğitim anlayışı ortaya çıkmıştır. Evet, din ve eğitim birbirinden ayrılıyor. Laik bir eğitim sistemine geçilmiştir diyebiliriz. Hristiyan mezhep birliği bozulmuştur. Evet, yeni mezhepler ortaya çıkıyorsa mezhep birlikleri ayrıldı. Din adamlarına olan güven azalmıştır. Evet, Hristiyanlığa inananların sayısı artmıştır. Şimdi Müslümanları Hristiyanlaştırmıyorlar ki. Zaten Hristiyan olan halkın içerisinde yeni mezhepler ortaya çıkıyor. Yani Almanya'da Hristiyanlığa karşı değildi bu. Katolik kilisesine karşıydı bu. O yüzden Hristiyanlığa inanan sayısı e, artmıştır cümlesine ulaşamayız. Devam ediyoruz. İşte Rönes, coğrafi keşiflerle başlayan Rönesans reformla devam eden bölüm aydınlanma çağıyla devam ediyor. on yedinci ve on sekizinci yüzyılda akıl, bilim ve özgürlük temelli bir düşünce akımı ortaya çıkıyor. Aydınlanma çağı. Bilimsel gelişmeler hız kazanacak. Monarşiye, yani tek kişinin yönetimi ve kiliseye olan bir tepki artacak. İnsan hakları, özgürlük düşüncesi yayılacak. Hümanizm benimsenecek. Hümanizm, insancıl, bütün vat- dünya vatandaşı olarak düşünebilirsiniz. Newton yer çekimi kuvvetinin teorisini bulacak. Kopernik dünyanın güneş etrafında döndüğünü ispatlayacak. Yine Galileo dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlanacak.
Descartes bilimsel bilgiye matematikle ulaşılabileceğini öne sürecek. Mozart var. Müzik alanında önemli eserler verecekler ve artık aydınlandılar diyebileceğimiz bir çağa geçecekler. Ve sanayi inkılabı. Gençler, sanayi inkılabı ve Fransız ihtilalini işleyeceğiz. Lütfen dikkat edelim. Bu iki konu sekizinci sınıfında inkılap tarihi açısından çok önemli bir noktadır. Sanayi inkılabı İngiltere'de başlayan, buhar gücüyle başlayan bir makineleşme sürecinden bahsediyoruz. Yani insan gücünden makine gücüne geçiyorlar. İnsan ve hayvan gücü yerine makine gücü. El üretiminden fabrikalara geçildi. Üretim arttı, seri üretim. İnsan ve hayvan gücünün yerini makineler aldı. Köyden kente göçler başladı. İşçi sınıfı ortaya çıktı. Ve bu işçi sınıfının e, durumuyla sendikalar ortaya çıktı. Yani onların haklarını e, korumak amacıyla. Hızlı üretim sayesinde birden fazla ürün olunca mallar ucuzlayacak. Seri üretime geçilecek ve ham maddeye olan ihtiyaç azalacak. Şey artacak pardon. Seri üretimle ham madde artacak ihtiyacı. Ee, Avrupalı devletler mallarını satmak için pazar ihtiyacını doğuracak ve sömürgecilik yarışı hız kazanacak. Coğrafi keşiflerle başlamıştı sömürgecilik. Burada hız kazandığını söyleyelim. Osmanlı sanayileşememiş, Avrupalı devletlerin ham madde kaynağı ve pazarı durumuna düşmüştür diyelim. Mesela ben Osmanlı döneminde yer alan bir e, esnafım. Bardak yapacağım. Ben e, buradaki cam bardağı yaparken el ürününü kullanıyorum. Kendim yapıyorum. Bu, bunun hem zaman açısından hem maliyet açısından benim inanılmaz vaktimi alacaktır. Ama ben bunu fabrikada yaptığım zaman e, seri üretimle bundan binlerce aynı anda çıkabilecek. Binlerce bardak çıkarsa bunun fiyatı da ucuzlar. Ama ben kendim bunu yapmaya kalkışırsam bir tane olacak ve hem zamanımı da çok fazla almış olacağı için bunun maliyeti de yüksek olacak. Ama Avrupa'nın seri üretimle çıkan malları ucuz olduğundan dolayı onların ürünleri satılacak. Osmanlı burada pazar durumuna düşecek. Çünkü Osmanlı sanayileşemedi. Osmanlı fabrikaları yoktu. Avrupa fabrikalaştı. Yani İngiltere'de başlayan bu fabrikalaşma, endüstri dediğimiz sanayi inkılabı Avrupa'nın işine yarayacak ve dünyadaki dengeleri alt üst edecek. Osmanlı sanayileşemediği için, fabrika ürününe geçemediği için el atölyeleri iş yapamayacak, satış yapamayacak, kepenklerini kapatmaya başlayacak. Ama Avrupa kendi ürünlerini getirip Osmanlı'da satacaklar. Sanayileşmemiş olan ülkelerde satacaklar. Ucuz da olduğu için onların ürünleri alınacak. Peki bizim ülkemize bu kadar kolay girebiliyorlar mı? Evet, girebiliyorlar. Kapitülasyon vermiştik. Hatırlayınız gençler, kapitülasyon verdik, yani ayrıcalık verdik. Başka bir devlete ayrıcalık vermiştik. İşte o ayrıcalık bu sefer başımıza dert olacak ve gelip bizim ülkemizde Ee, ve sanayileşememiş, özellikle Afrika ülkesi ham madde kaynağı olarak görülecek. Onların yeraltı ve yerüstü kaynaklarına el koyacaklar. Sömürgecilik burada ön plana çıkacak. Hemen sorumuza bakalım. Sanayi inkılabı ile insan gücünün yerini makine gücü almış, üretim hızla artmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sonuçları arasında gösterilemez? Seri üretime geçildiğinden küçük atölyeler kapanmıştır. Evet. Ham madde ihtiyacı artmıştır. Doğru. Pazar arayışı hızlanmıştır. Yani satacakları bir alan arayışına ihtiyaç var. Kilisenin ekonomi üzerindeki etkinliği artmıştır. Hayır, böyle bir durumdan bahsetmemiştik. Cevabımız Denizli olacak. Ve Fransız İhtilali. İki olay var demiştik. Sanayi İnkılabı ve Fransız İhtilali. Bunlara önemli dikkat edin çünkü sekizinci sınıfta yine karşınıza çıkacak. Fransa'da ortaya çıkan bir ihtilaldir. Neden? Çünkü Fransa kralı halka ağır vergiler ödettiriyor. Halkın ise ödeyebilecek durumu yok sevgili gençler. Halk ödeyecek durumda değilken kralın daha fazla ağır vergiler ödetmesine, ödetme, e, gelmesini istemesinin durumunda halkın artık isyan etmesidir. Halk diyecek ki biz krala ve krala tanınan bu ayrıcalıklara karşıyız. Ve bir ihtilal başlatacaklar, iç savaş başlatacaklar. Neden? Çünkü eşitsizlik var. Halkın durumundan bir haber olan, yani haberi, haberdar olmayan bir kraldan bahsediyoruz. Monarşiye karşı tepkiler, yani tek kişinin sınırsız yetkilere sahip olmasına karşı bir tepki veriyorlar ve halk bilinçleniyor. Özellikle sekizinci sınıfta daha detaylı göreceksiniz. Ne olacak? Eşitlik, özgürlük ve milliyetçilik düşünceleriyle hareket edecekler. Diyecekler ki böyle olmaz. Kralı indirecekler ve halkın egemenliğini geçirecekler başa. Bakın Fransız İhtilali. Kralın mutlak monarşi olan tek kişilik yönetimini indirecekler. Halkın yönetimini ön plana çıkartacaklar. Eşit olunacak, özgür olunacak deneyecekler ve monarşiler yıkılmaya başlayacak. Sadece Fransa'yı değil, dünyadaki diğer ülkeleri de etkilemeye başlayacak. Yine bir çağ kapatıp diğer çağı başlatan bir olay olacak. Yeni çağ kapandı, yakın çağ başladı. Milliyetçilik akımı bizim için en önemli konulardan biridir. Milliyetçilik akımının etkisiyle çok uluslu imparatorluklar yıkılmaya başlayacak. Neden? Çünkü milliyetçilikte diyecekler ki her millet kendi devletini kursun. Çok uluslu yaşamayın. Çok fazla milletli bir devlet olmasın. Her millet kendi devletini kursun. Osmanlı tek milletli değildi ki. Osmanlı yaptığı fetihler sonucunda çok uluslu bir devletti. Yani içerisinde Sırplar, Bulgarlar, Yunanlar, Ermeniler, Araplar, birçok millet vardı Osmanlı'nın içerisinde. İşte Fransız İhtilali, evet, kişi egemenliğini indirdi, yerine e, halk egemenliğini getirdi. Eşitlik, özgürlük, adalet gibi kavramlar Osmanlı'yı da olumlu etkiledi. Ama milliyetçilik akımı Osmanlı'yı yerle bir etti. Sadece Osmanlı Devleti'ni değil, çok uluslu diğer devletleri de yerle bir etti. Çünkü her millet kendi devletini kursun dedi milliyetçilik akımı. Osmanlı çok milletli olduğu için bu milletler isyan etmeye başlayıp bağımsız bir devlet kurmaya başladılar. Osmanlı parçalanmaya başladı diyelim. Evet, Osmanlı etkisini ben özetlemiştim. Hemen buradan devam edelim. Milliyetçilik akımının etkisiyle azınlık isyanları başladı. Özellikle Balkan milletleri Osmanlı'ya karşı ayaklanmaya başladılar. Osmanlı ise bunun karşılığında Tanzimat Fermanı'nı, Islahat Fermanı'nı ve Meşrutiyeti ilan etti. Yani hepimiz eşitiz, gitmeyin diyerek Tanzimat Fermanı'nı ama işe yaramadı. Sonra gayrimüslimlerin haklarını biraz daha genişletti ama işe yaramadı. Daha sonra ise yönetimde değişiklik yaptı, meşrutiyeti ilan etti. Bakın Osmanlı yönetim şekli meşrutiyet oldu. Ne demek bu meşrutiyet? Hemen şöyle yapalım. Padişahın yanında artık bir de meclisin olmasıdır. Yani padişah artı meclis sistemi. E, meclis varsa halkın kararı var. İşte yönetimde gayrimüslimler de var, Müslümanlar da var meşrutiyette ilan etti. Yani demokratikleşme çabalarına hız verdi. Fakat bu da Osmanlı Devleti'nin parçalanmasını engelleyemedi. Çünkü milliyetçilik akımının etkisiyle Osmanlı Devleti'nde azınlıklar isyan etmişti. Özellikle Avrupalı devletler Balkan milletlerini Osmanlı'ya karşı kışkırtarak Osmanlı'nın elini zayıflatmayı amaçladılar. Islahat yenilik yapmaydı. Genellikle askeri, idari ve ekonomik alanlarda ıslahatlar yapıldı. Biz de Osmanlı Devleti'nin yenileşme sürecinde Osmanlı yaşandığı bu zor durumlardan nasıl kurtarılır şeklinde ıslahatlar, yani yenilikler yapılacak ve Osmanlı'yı dağılmaktan önlemeye, yani dağılmanın önüne geçmek için yaptığımız hareketlerdir. Lale Devri. Lale Devri Pasarofça Antlaşması'yla başlayıp Patrona Halil isyanıyla son bulması dönemine biz Lale Devri diyoruz. Bu dönemde yaşanan gelişmeler var. Hemen özellikle şuraya yazalım. Lale Devri padişahı üçüncü Ahmet'tir. Evet, üçüncü Ahmet Lale Devri dönemi padişahımız. Burası barış ve eğlence dönemi olarak adlandırılır. Batıya açılma süreci hız, hız kazanıyor. İlk defa Avrupa'ya geçici elçilikler, yani Avrupa'nın bu durumunu bize rapor etmeleri için geçici elçilikler görevlendiriliyor. yirmi sekizinci Mehmet Çelebi var burada. Devam ettiğimizde İlk matbaa kurulacak. İlk matbaa demek arkadaşlar Türk matbaası olarak düşünün. Bizde vardı ama yerli değildi ve İbrahim Müteferrika ile Said Efendi beraberinde kurulan ilk matbaamız olacak. Çiçek aşısı uygulanacak bu dönemde yine sağlık alanında. Hatta şöyle yapabiliriz. Matbaa kültürel alanda, çiçek aşısı sağlık alanında.
Mimari alanda bahçe düzenleme, sanat alanında gelişmeler yaşanacak. Patrona Halil isyanıyla da sona erecek. Neden isyan ediyorlar? Çünkü bu dönem çok fazla zevk ve eğlence dönemi olarak geçiyor. Yani askeri savaşların o, yani çok durağan olduğu ve e, işin eğlence kısmının ön plana çıkmasıyla artık isyanla da burası sona erecek. Üçüncü Ahmet dönemi demiştik. E, üçüncü Ahmet Çeşmesi döneminde ilk mimari eserlerden birisi olacaktır diyelim. Hatta Nuri Osmaniye Camii de Batı tarzında yapılan ilk camidir diyebiliriz. Nuri Osman, Nuri Osmaniye Camii, ikisi de İstanbul sınırları içerisinde yer almakta. Lale Devri Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ettiğimiz ve Avrupa'yı örnek aldığımız bir dönemdir diyelim. Evet, hemen sorumuza bakalım. Buna göre üçüncü Ahmet dönemi ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Dönemin padişahı Sultan üçüncü Ahmet, Sadrazam Damat İbrahim Paşa ile uyum içerisinde çalışmış. Bu sırada yaşanan Lale Devri'nde sanata, edebiyata ve toplumsal hayata özgün bir anlayış getirmiştir. Sultan üçüncü Ahmet Topkapı Sarayı ile Yeni Cami'de birer kütüphane, Ayasofya'da Bab-ı Hümayun'un karşısında Türk sanat şaheserlerinden kabul edilen Sultan üçüncü Ahmet Çeşmesi ve İstanbul'un su ihtiyacını karşılamak amacıyla Derya-i Sim adlı su bendi inşa ettirmiştir. Buna göre üçüncü Ahmet dönemi ile ilgili kültürel faaliyetlere önem verdi. Yukarıda kütüphane kelimesini görmüştük. Kütüphaneyi gördüğümüzde kültürel faaliyetler önümüze gelir mi? Evet, gelir. bire ulaşıyoruz. O yüzden B ve D şıkkını eledik. Yenilik hareketlerine halkın destek vermedi. Yukarıda halkın bir isyanından ya da halkın bir istememe durumundan bahsetti mi? Hayır, metinde böyle bir bilgiye yer vermedi. ikiye eledik. Yapılan eserler nedeniyle dış borçlanmaya gidildiği. Yukarıda dış borçlanmayla ilgili, yani başka bir ülkeden borç aldığımıza dair bir bilgi de yer almamakta. Yani cevabımız A şıkkı yalnız bir olarak ön plana çıkmakta diyelim. Evet, çeşmeler yaptı, kütüphaneler yapıldı, bentler, su bentleri yapıldı diyelim. Üçüncü Selim dönemi. Evet, Osmanlı'da köklü anlamda ilk ıslahat yapan kişi üçüncü Selim'dir. Evet, Lale Devri'nde ıslahatlar yapılmıştı ama bunlar askeri ıslahatlar değildi, çok yüzeyseldi. Ama köklü anlamda üçüncü Selim dönemini görmekteyiz. Yapmış olduğu yeniliklere yeni düzen anlamına gelen Nizam-ı Cedid deniliyor bu döneme. Nizam-ı Cedid diye yeni bir ordu kuracak. Bu ordunun ihtiyaçları için ise İrad-ı Cedid denilen bir hazine kuruyor. Avrupa'ya daimi elçilik açıyor. Lütfen dikkat. Avrupa'ya geçici elçi açılan yer Lale Devri'ydi. Avrupa'ya daimi elçiliklerin açıldığı yer üçüncü Selim döneminde olacak.
İlk devlet matbaasını burada da görmekteyiz. Kabakçı Mustafa isyanıyla da üçüncü Selim tahttan indirilecek. Evet, hemen sorumuza bakalım. Buna göre üçüncü Selim'in yaptığı yeniliklerden hangisi bu amaç doğrultusunda değildir? üçüncü Selim devletin gerileyişinin nedenini ordudaki bozulmalar olarak görmüş ve yeniliklerini daha çok askeri alanda gerçekleştirmiştir. Evet, mühendishane, kara mühendishanesini kurması askeri alan mı? Evet. Selimiye Kışla, Kışla'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Kışlanın kurulması, açtırılması evet. Yerli malının yaygınlaştırılmaya çalışılması bu ekonomik alandır arkadaşlar. Avrupa'dan subayların getirilmesi yine askeri alandır. Yani A, B ve D şıkkımız askeri alan ama C şıkkımız ekonomik alan olduğu için cevabımız C olacak. Evet, ikinci Mahmut dönemine bakmaktayız. Zamanla güç kazanan ayanlar. Hemen ayanlardan bahsedelim. Nedir bu ayanlar? Arkadaşlar, ayanlara ağalar desek, yani toprak üzerinde, hemen yazalım. Toprak üzerinde söz sahibi olan, yani ağalar diyebilmekteyiz. Hemen bakalım bu ağalarla ne yaptı ikinci Mahmut? Senedi ittifak imzaladı. Düşünün, bir padişah ağalarla bir masaya oturuyor. Aslında kendi otoritesini sarsan bir yönetimdir. Evet, ilk kez bir padişah yönettiği insanlara taviz verdi. Ağalarla bir masaya oturdu. Peki ikinci Mahmut döneminde neler vardır? Memurlara pantolon ve fes zorunluluğu getirildi. İlk defa nüfus sayımı yapıldı bin sekiz yüzlü yıllarda, fakat burada sadece erkekler sayıldı. Müslüman erkekler, o da askerlik durumu için. Ve vergi. Tımar sistemini kaldırdı çünkü tımar sistemi eskisi gibi işlememekteydi. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdı. Bakın burası çok önemli. Neden Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdı diye belki şu an e, söyleniyorsunuz ama Yeniçeri de eskisi gibi olmadı. Hani eskiden devşirme sistemiyle geliyordu, o bozulmaya başladı ve Yeniçeri isteksizdi. Savaşlar uzun sürüyor. Yeniçeriler başına buyruk hareket ediyor. Daha fazla bahşiş almak için padişahı değiştiriyorlar. Yani Yeniçeri kendini devlet yönetiminde çok fazla ileri gittiğini gördü. Genç Osman var sevgili gençler. Yeniçeri'yi ilk kaldırmak isteyen padişahımızdır. Genç yaşta vefat ettiği için adı Genç Osman'dır ve öldürülecek. Genç Osman Yeniçeri kaldırma isteğini eşine, eşi işte babası Şeyhülislam ona söylüyor vesaire. Bu söylentiler Yeniçeri ağasının kulağına gidince Genç Osman sizi kaldıracakmış Yeniçeri'yi. Onlardan önce Yeniçeri bu sefer Genç Osman'ı Yedikule zindanlarına kapatıyor. Yine kendimi tutamadım, bir hikaye <laughs> anlattım. Yani demek istediğim şey şu. Yeniçeri Ocağı Genç Osman tarafından ilk defa kaldırılmayı düşünülmüştü fakat başarısız olacak. İkinci Mahmut ise Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran padişah olarak biliniyor. Peki Yeniçeri Ocağı kaldırılınca yerine gelen askeri sistem ne olacak?
Asakiri Mansure-i Muhammediye, yani Muhammed'in askerleri olarak söylenecek. Asakiri Mansure-i Muhammediye. Memurlara maaş bağlanacak. İstanbul'da ilköğretimi zorunlu hale getirecek. Avrupa'ya ilk kez öğrenci gönderecek ikinci Mahmut ve ilk Türkçe gazete Takvim-i Vekayi çıkartacak, divanı kaldıracak ve yerine nazırlıklar yani bakanlıklar kuracak. Genellikle bir şeyleri kaldıran padişah tımar sistemini kaldırdı, divan sistemini kaldırdı, Yeniçeri Ocağı'nı kaldırdı şeklinde aklınızda bulunsun. Hemen sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Mahmut dönemi yeniliklerinden biri değildir? ikinci Mahmut dönemi birçok yenilik hareketinin yapıldığı bir dönem olmuştur. Memurları maaşa bağladı, nazırlıklar bakanlıkları kurdu, Avrupa'ya sürekli elçilikler gönderdi, ilköğretimi zorunlu hale getirdi. Gençler, C şıkkı bizim için üçüncü Selim'di. Evet, hatta şöyle söyleyelim. Avrupa'ya geçici elçilikler Lale Devri, sürekli elçilikler üçüncü Selim. Ama geri kalanlar da ikinci Mahmut dönemi içerisinde yer alan yenilikler arasında yer almakta.